Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir oyunla karşınızdayım, Brawl Stars'ta. Ee, yani ilk defa oynuyorum. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama oynayalım hadi bakalım. Şu an evet girdik. Evet, nickim de çok güzel. Acılı lahmacun. <laughs> Tamam. Şimdi <laughs> şöyle vuralım. Bilmiyorum ne yapacağım şu an. Bilgisayardan oynuyorum. Ben telefondan oynamıyorum. Bilmiyorum, tıklıyorum şu an rastgele. Öldük galiba, yani öldük. Evet, neyse sıkıntı yok. Devam. Bir dakika gidelim. Neredesiniz lan, çıkın. Çık lan buraya. Şu hırsızı var, çok vuruyor ya. O ne, o ne karakteri, ben de olmak istiyorum. Öl lan ha. Dur canımız fullensin biraz. Lan git git lan, bu nereden çıktı? <laughs> Yardım edin. Korkuyorum. Oğlum bu çok vuruyor ya. Nerede? Ha, gel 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 lan buraya. Hani kaçarsın lan. <laughs> Şu kim şimdi onun düşman almak istiyorum. Alamadım. Bak bak nasıl vuruyor. Lan git git sapık. Hadi vurun lan şuna. Aldık be. <laughs> Gel lan ayı. <laughs> Aldık tamam. Biz kazandık muhtemelen. Siz de gelin. Üf üf üf. Acılı lahmacun. <laughs> Ve yedi, altı, beş, dört. Ha bir tane bile kill alamayacağım ben. Aldım aldım, acılı lahmacun. Bakın orada sol üstte. <laughs> Zafer. Yendik. Çok mükemmel bir maçtı. Bakın bu benim. Tamam çıkalım. Ben karakterimi değiştirmek istiyorum ama. Şunu oynamak istiyorum. Aynen bunu. Bir saniye Allah. Dur bakayım geriye. Gel savaşçılar. Bunu yükseltelim. Ya yükseltebiliyor muyuz? Ha seç. Ha puanım yok, tamam. Tamam orada görüyorum. Tamam bir tane daha oynayalım hadi. Bu sefer başka karakterle oynayacağım. Oyunu sevdim bu arada arkadaşlar. Güzel hani. Sevdim. Acılı lahmacun. <laughs> Bak bu karakteri sevdim ama bu karakter vuruyor biraz. Üf. Üf. Hayır ölmeyeyim. Ha tamam ölmedim, güzel. Hoppa. Hayırdır? Ha aldık. <laughs> Acılı lahmacun. Ultim. Ha, dur Allah. Bir yandan çimenlerden çıkıyorlar ya, korkuyorum üstüme geliyorlar. <laughs> Ama tabii ben oyuncu olduğum için aldık. Baba nasıl geliyor? Vur lan vur. Hadi bakayım. Bak şimdi gel. Nerede onlar? Aha. Ayı. Ayı. <laughs> Vur vur, Allah bu ne lan? Ayısının üstüme saldı. Geber. Aha. Hiç bizi alamadılar ha şu ana kadar. <laughs> Çok kolaysınız böyle. Tamam özür dilerim. <laughs> Ne oldu? Ha tamam. Lan vurun. Öldük ya. Öldük neyse ama. Gel lan siz kimi öldürdünüz? Gel buraya, hayır öl bakayım, yat aşağı. Ha öldü. <laughs> Onu aldık, üf, herkes alıyoruz. on iki saniye ölmeyeyim, hayır. Hayır koru beni. İşte sen. Ha tamam. Hop hadi bakayım, acı lan acı. <laughs> Bir ve bitti. Biz yendik değil mi? Evet. Hep yeniyoruz ya, bu kadar pro olmaz ki. <laughs>
Telefon oyunu böyle. Telefon oyunu.
Hep yeniyoruz, Allah Allah. Robin diyor. Bir tane oynayalım mı? Hadi oynayalım. Çok kolaylar. Aha kim bunlar? Üf üf. Bunlar sağlam rakiplere benziyor. Gelin lan buraya. Oo bak şunu alacağım ben, soldakini. Allah. Hayır, iki v bir adamlık değil bunlar. iki v bir girilmiyor. Of almışım lan, haberim yok. <laughs> Ama canım çok az. Dur bakayım. Neredesiniz lan? Gelin buraya. Aha dur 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 bak bak bak. İki tane beleşkil var. Allah Allah vur vur vur. Bilmiyorum ama vuruyorum bir şeyler. <laughs> Çok sağlam vuruyorum ha. Allah hayır hayır hayır. Kaç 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 topuk. Kaç kaç kaç. Hayır hayır. Of. Doyacağım bak, sağ sol. Sağ sol. <laughs>
Başta yapalım.
Lan ne yapıyorsun lan burada? Of çok fena vurdum arkadaşlar. <laughs> Pusmuş beni bekliyordu. Ama bilmiyor ki acı lahmacun geliyor. Lan hareket edemiyorum. Hayır ne oldu bana? Of. Vurun lan. Ölüyorum. Yardım edin. Of çok güzel. Hayır hayır kaç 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 kaç. Ya öldük ya. Abi kursanız. Bizim. Dur. Gel lan buraya. Gel gel. Gel bakayım sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun? Al bakayım şunu. Of. <laughs> V dört üç. Şunu al, al mı? Helal tamam. Bitti. Yine yendiniz, yendik ya. Abi bu kadar pro olmaz. Bakayım yine yendik. <laughs> Çok kolaylar. <laughs> Yendik.
Abi ya çok kolaylar. <laughs> Bir tane daha oynasak mı ne düşünüyorum. Hadi oynayalım bir tane daha. Bir tane daha oynayalım hadi. <laughs> Lal acı lahmacun kendi her yerden belli diyor. İsmim çok güzel, acılı. Neredesiniz lan? Hop gel bakayım buraya. Hop hadi bakayım. Hayır Allah, kaybettik galiba bu sefer. Biz A F K var ama. Of, of çok güzel aldık. Bu takımı ben taşıyacağım galiba. Gel bakayım. Öl bakayım sen. Sen o koruması var bunun. Ne oluyor oğlum? Öl lan. Öl. Öl dedim. Of aldık. Uf, kaç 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 doj. Sağ sol. Sağ sol. Hayır vurma vurma. Hayır. Hadi be alıyorduk var ya az daha. Neyse tamam. O, o az bir şey oynayın da alalım ya. Oo bam. Enerjim bitti. Hayır vurma vurma. Ya neyse. <laughs> Galiba kaybettik bu sefer. Neredesiniz lan? Gel lan buraya. Hayır iki kişi değil bir kişi. Ha, aynen sen gel. Allah kaybettik. Ulan var ya takım yüzünden kaybettik. Lan vurun lan. Vur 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 vur. Al işte. Hayır ölmeyeyim. Hayır. Öldük. <laughs> Kaybettik. Adamlar yalnız mı? Kaybettik. O kadar kazanıyoruz dedik. Nazar değdi kaybettik. Neyse ilk yenilgimizi aldık arkadaşlar. <laughs> Kaybettik, yapacak bir şey yok. O zaman videoyu bitireyim arkadaşlar ben burada. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.